İsveç okullarında öğretmenler sınıf içinde yükselen sesi azaltmak, kaybolan otoriteyi tekrar sağlamak için farklı basit taktikler kullanıyorlar. Ve gerçekten de bu yöntemler çok hızlı bir şekilde sonuç veriyor ve işe yarıyor. Nedir bunlar? Mesela birincisi, öğretmen elini havaya kaldırıyor ve 5'ten geriye doğru saymaya başlıyor. Önce birkaç öğrenci aynı şekilde elini havaya kaldırıyor ve elini havaya kaldıran öğrenciler de sesi tamamen kesmiş oluyorlar. Ve diğer öğrenciler görüyor. Sınıfın tamamı öğretmenleri gibi elini havaya kaldırıyor ve ses tamamen kesiliyor. İkincisi daha ilginç, şu hareket. Öğretmen bu hareketi yaptığı zaman hareketin anlamı belli. Ağzımızı kapatıyoruz, kulaklarımızı dikkatli bir şekilde açıyoruz ve öğretmeni dinliyoruz. Yine aynı şekilde önce birkaç öğrenci bu hareketi yapıyor ve sonra da sınıfın tamamı sesi keserek bu hareketten birlikte öğretmenlerine odaklanıyorlar. Yine başka bir yöntem, bu özellikle öğrenciler sırayla bir yere giderken veya yemekhaneye, öğle yemeğine giderken gerçekten etkili bir yöntem. Hareket şu, el çırpma. Öğretmen bunu yaptığı zaman bu hareketi duyan öğrenciler aynı şekilde tak tak iki kere ellerini vuruyorlar ve sessizce öğretmenin vereceği komutu bekliyorlar. Gerçekten basit hareketler ama o kadar çok işe yarıyor ki o sınıftaki o gürültünün bir anda kesilmesi etkileyici. Tabii her öğretmenin farklı yöntemleri var, farklı susturma yöntemleri var. Hepiniz öğrencilik yapmışsınızdır, öğretmenlerinizin susturma yöntemlerini biliyorsunuzdur. Ben hangi yöntemi kullanıyorum? Ben klasik Türk yöntemlerini kullanıyorum. Ve gerçekten bizim yöntemler de çok işe yarıyor. Yani harekete gerek kalmıyor. Sesi gerçekten etkili bir şekilde kullandığınız zaman sınıfta o hakimiyeti sağlamış oluyorsunuz. Tabii farklı şehirlerde, farklı ülkelerde değişik yöntemler uygulanıyor. Bildiğiniz yöntemleri de sizler yorum kısmına ekleyebilirsiniz.